Değerli Kanal3 izleyenleri, biz isteriz ki evlilikler sağlam temeller üzerine otursun ve yıllar boyu da bu şekilde devam etsin. Ama ne yazık ki bazen evlilikler boşanmayla sonuçlanabiliyor. Bunu daha önce de söylemiştik. Peki ama boşanma davalarında şiddet ne kadar ön plana çıkıyor? Bunun cevabını Afyonkarahisar Baro Başkanı Sayın Turgay Şahin'den alıyoruz.
Ben hazırım.
Hayatım çok güzel görünüyorsun. Seni çok özledim.
Ben de.
Sustur şu çocuğu.
O ikimizin de çocuğu. Artık dayanamıyorum.
Afyon'da boşanma davalarının içinde kadına dönük şiddet ağırlıklı değil benim gördüğüm kadarıyla.
Nedir peki ağırlıklı olan?
Ağırlıklı olan genellikle her iki tarafın ailesinden kaynaklanan baskılar, ekonomik problemlerin getirdiği geçimsizlikler. Bunlar daha ön planda. Şimdi zaten biliyorsunuz şiddet kesin bir boşanma sebebi. Yani bu ispatlandığı zaman artık hiç şey yok. Başka bir şeye bakmaksızın genelde mahkemeler boşanma kararı zaten veriyorlar. Ama tabii bu ispatı da son derece kolay. Yani işte şiddet gören kadın gidiyor, raporunu alıyor, işte şikayette bulunuyor. Bir yandan işte soruşturma, arkasından iddianame ile birlikte dava, ceza davası devam ederken aynı zamanda bu boşanma davasından delil oluyor ve yani bu kesin bir boşanma sebebidir. Davası devam ederken ailenin korunması hakkındaki kanuna göre bir takım taleplerde bulunabiliyor. Yine işte aile hakimi savcılıktan bu tedbirlerin uygulanmasını istiyor. Yani birçok durumda diyelim şiddet uygulayan kocanın müşterek haneye belli mesafelerden sonra yaklaşması engelleniyor örneğin. Yani buna benzer koruyucu tedbirlerimiz var. Şimdi bizim bir adli yardım komisyonumuz var ve adli yardım bütçemiz var. Burada özellikle başvuranların %80'i kadın. Bu kadınların da büyük çoğunluğu aile hukukundan kaynaklanan işte nafaka, boşanma vesaire gibi konularda geliyorlar. Şimdi zaten eğer şiddete maruz kalmasından dolayı işte soruşturma, bir savcılık soruşturması aşamasında ya da bir dava aşamasında avukat istiyorsa zaten bizde niçin istiyorsun diye sorma şeyimiz yok. CMK'ya göre isteyen herkes avukat atanır. Ya o konuda şartlar olsun olmasın. Bazı suçlarda Avukat zorunluluğu vardı. Diyelim mağdur ya da sanık çocuksa, suça sürüklenen çocuk şimdiki tabirle, sanık ifadesini kullanmıyoruz. Çocuksa buna örnek olarak veriyorum. Bu durumda zorunlu olarak bir müdafi atanıyor. Ama bunun dışında taraflardan herhangi birisi ben avukat istiyorum dediği zaman onu biz CMK'dan bir avukat görevlendiriyoruz. Bu ceza hukukuna, ceza yargılamasına dönük kısmı. Aile mahkemelerinde diğer alacak vesaire davalarında ise eğer şartlar el veriyorsa, yani bir takım belgeler istiyoruz biz başvurandan. İşte üzerine kayıtlı gayrimenkul var mı yok mu, işte sabit bir geliri var mı yok mu vesaire. Yani bunları hep birlikte değerlendiriyoruz. Yani bunlar tek başına kriter değil. Üzerine gayrimenkulü vardır ama geliri yoktur. Sonuçta o gayrimenkul sat, boşanma davasına harca diyebilir miyiz? Öyle bir şey yok. Oturduğu ev vardır mesela, değil mi? Yani biz onu komisyonu çok ayrıntılı inceliyoruz, değerlendiriyoruz ve ha diyoruz tamam, bu başvuran şahsın durumu, şartlar el veriyor. Biz buna bir avukat görevlendirebiliriz. Bizim bir de listemiz var. Sırayla avukat arkadaşları görevlendiriyoruz ve davanın başından sonuna kadar takip etmesini sağlıyoruz. Şimdi cinsel istismar olarak şu anda kanunumuzdaki tanımı. Şimdi bu suçlara uygulanan cezalar eski ceza kanununa göre son derece arttı. Yani bir kere bunu söyleyebilirim.
Birkaç örnek verir misiniz?
Ya bakın şöyle söyleyeyim. Özellikle çocuğa yönelik, çocuklara yönelik cinsel istismar suçlarında eğer ruh sağlığı, ruh ya da beden sağlığının bozulduğu yönünde bir rapor gelirse, ki pek çok olayda bu rapor geliyor elbette. Cinsel saldırıya uğrayan, cinsel istismara uğrayan birisi genel olarak ruh sağlığı bozuluyor. Bozulduğunu söylemek mümkün. 15 yıldan az olmamak üzere deniyor. Bakın en basit cinsel istismarda bile 15 yıldan az olmamak üzere çok ciddi yaptırımlar var. Yani bu konuda aslında ceza kanunundaki yaptırımlar fazlasıyla yeterli. Yani bu konuda kesinlikle az olduğu söylenemez. Yani o konuda o fiilin ağırlığını karşılayacak derecede yaptırımlarımız var. Pek çok başarılı bayan hakimimiz var. Avukatlarımız var. Katiplerimiz, yazı işleri müdürlerimiz var. Yani bu konuda giderek de sayıları ve oranları arttığını görüyorum. Eskiden hakimlik sınavında kadınlar için bir kota vardı. %10'u geçemiyorlardı yanılmıyorsam, böyle bir orandı. Yani en fazla %10 her sınavda işte bayan kontenjanı vardı. Onun dışında tamamen erkek alınıyor. Şimdi o da kalktı. Dolayısıyla hatta şunu görüyorum ki yani fakültede de derslerinde son derece başarılıydı bayan öğrenciler. Tabii hakimlik sınavını kazanma şansları daha yüksek bunların. Dolayısıyla o kotanın kalkmış olması da bu oranı artırıyor. Aynı şekilde bizim yönetim kurulumuzda görevli bayan arkadaşlarımız var. Avukatlık yapan, kurum avukatlığı yapan son derece kaliteli avukat arkadaşlarımız var. Yani o konuda yani çok başarılı olduklarını söyleyebilirim. Evet, öncelikle 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Tüm kadınların. Biz hukukçular olarak Kendi görev alanımızda şiddete maruz kalan, mağdur edilen tüm kadınların yanındayız. Bu konuda Adli Yardım Komisyonumuzda, CMK Komisyonumuzda o konudaki mağduriyetlerini giderecek önlemlerin alındığını bilmelerini istiyoruz. Bize başvurmaları halinde her konuda yardımcı olacağımızı da şimdiden beyan ediyorum. Tabii işin bu bir yönü ama bir başka yönü, bakın mağdur olan kadınlarımız var ama hukukçu olan, son derece başarılı olan ve bu konularda karar veren birçok kadın hukukçu da var. Hakim var, savcı var, avukatlar var. Bakın Afyon'da bizim birden çok bayan yazı işleri müdürümüz var. Eskiden yoktu eskiden. Hepsi erkekti bunların. Ve şimdi bakın kadınların hukuk sahasında yavaş yavaş yerlerini aldıklarını görüyoruz. Bu tabii sevindirici bir şey. Yani kadınların sosyal statüleri değişiyor ve yükseliyor. Bu herhalde bu sürecin tamamlanmasıyla işte kadınlara yönelik şiddetin, bu konudaki mağduriyetlerin azalacağını tahmin ediyorum. Tabii yani bu konuda kadın hakları konusundaki bilincin de gelişmesi son derece önemli. Şimdi bu tabii sadece okuma yazma ya da eğitim oranıyla, eğitimle alakalı bir şey değil. Bir araştırmadan biliyorum. Üniversite mezunu evli çiftler arasındaki şiddet, kadına yönelik şiddet çok daha fazla olduğunu okumuştum. Hakikaten insanı dehşete düşüren bir şey. Demek ki bizim öğretim sistemimizde bu bilinç verilmiyor. Yani eğitim ve öğretim farklı bir şey. Tamam, öğretimde en üst dereceye kadar yükseliyor insanlar ama eğitimlerini tamamlamadıkları için demek eşlerine, çevresindeki kadınlara şiddet uygulamaktan çekinmiyorlar.
Şiddet mağduru kadınlar 155, 156, 183 ya da ilinizdeki Baro Kadın Danışma Merkezi'ni arayabilirsiniz. Aradığınız güven yanı başınızda.